Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve Megastar Tarkan'ın annesi toprağa verildi. Gözyaşları sel oldu, aktı gitti ve orada herkes oradaydı. Herkes oradaydı ve gözyaşları sel oldu, aktı gitti. Tarkan kendini tutamadı ve çok ağladı. Bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz. Bir kez daha Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Kendine has tarzı, sevilen şarkıları ve danslarıyla geniş bir hayran kitlesine sahip olan megastar lakaplı Tarkan Tevetoğlu'nun annesi hayata gözlerini yumdu. Tarkan'ın annesi Neşe Tevetoğlu bugün son yolculuğuna uğurlandı. Neşe Tevetoğlu'nun cenaze töreni için geniş güvenlik önlemleri alındı. Megastar Tarkan anne acısıyla sarsıldı. Ünlü şarkıcının Antalya'da yaşayan annesi Neşe Tevetoğlu bir süredir tedavi gördüğü hastanede kalp krizi nedeniyle hayata gözlerini yumdu. Avrupa turnesi için Almanya'da olan Tarkan acı haberi alır almaz İstanbul'a geldi. Neşe Tevetoğlu'nun cenazesi bugün son yolculuğuna uğurlandı ve Neşe Tevetoğlu için Maltepe'deki Cumhuriyet Camii'nde cenaze töreni gerçekleştirildi. Tören öncesi çevrede geniş güvenlik önlemleri alındı. Tarkan için cami avlusuna çadır kuruldu. Cenaze törenine saatler önce gelmeye başlayanlar arasında Zerrin Özer, Polat Yağcı, Davut Güloğlu gibi ünlü isimler yer aldı. Ve Tarkan'ın abisi taziyeleri kabul etti. Tarkan'ın ablası Gülay Yükseloğlu ve kız kardeşi gözyaşlarına boğuldu. Tarkan annesi Neşe Tevetoğlu'nun cenazesine eşi Pınar Tevetoğlu bir ile birlikte katıldı. Tarkan cenaze törenine gelir gelmez abisiyle birlikte taziyeleri kabul etmeye başladı. Cenaze töreninde Tarkan'ın korumaları adeta etten duvar ördü. Tarkan ve eşi Pınar Tevetoğlu cenaze töreninde gözyaşlarını tutamadı ve bizler de kanalımız olarak ünlü starımız Tarkan'a ve kardeşlerine, ablalarına başsağlığı diliyoruz, sabırlar diliyoruz. Çok acı, anne hayattan gittiği zaman insanın çocukluk tarafı da gidiyor. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.